Sevgili Venüs Gayrimenkul T V izleyicilerimiz, Balıkesirli Gönen ilçesi Gündoğan Köyü'ne geldik bugün sizler için. Gündoğan Köyü'nde bin sekiz yüz metrekareden oluşan arsa içerisinde iki tane evimiz var. Biri e, birazcık yıkık dökük ama biri oturulabilir vaziyette. Bir tane de damlarımız var. Gönen merkeze yaklaşık altı kilometre mesafedeyiz. Asfalt yoldan geliyorsunuz. Köyün üst kısmındayız. bin sekiz yüz metrekareden birazcık daha fazla arsamızın içerisindeyiz. Köyün en güzel yerlerinden bir tanesindeyiz. Koyunların bulunduğu yer bizim arsamızın başladığı alan. Onu belirteyim. Çok güzel köylerden bir tanesi. Zaten şöyle göstereyim çok az. İki katlı bir evimizle yapılmış manzaraya karşı. Sizler dilerseniz bu bizim köy evlerimizden bir tanesini yine iki katlı yapabilirsiniz. yüzde kırk imar var bizim e, Gönen'in bütün köylerinde. Onu belirtmek istiyorum. Dikdörtgen kes e, olarak gidiyor. Sınırlarımızı zaten gösterelim. Şurada tellerden oluşmakta. Bizim arsamızın sınırları bu şekilde komple çevrilmiş. Şu bölümü zeytinlik olarak ayırmışlar ve zeytin ağaçlarımız yetişmiş. Üzerlerinde zaten zeytinlerimiz de mevcut. Hazır zeytinlerinizi de kurabilirsiniz, yağ çıkartabilirsiniz. Onu da belirteyim. altı tane zeytin ağacımız burada mevcut. Evet, mis gibi havası var. Gönen merkeze bir tık yüksekteyiz. E, Gündoğan Köyü e, yüksekteki köylerden bir tanesidir. Onu da belirtelim. Arsamız böyle devam ediyor. Dışarıda bir tuvaletimiz var zaten. İncir ağacımızın sınırı bizim e, bu köyümüzün içerisinde. Onu da belirtelim. Hemen yanında bir tane daha ağacımız daha var. Yine bir incir ağacımız daha var. E, dikdörtgen şeklinde dediğim gibi köyün en üst kısmında en hakim noktalarından bir tanesi. Arkamda gördüğümüz ev yaklaşık üç artı bir. Şu anda anahtarları olmadığı için içini gösteremiyoruz ama siz geldiğiniz zaman içini de göstermiş olacağız. Hemen alt kısmında da iki artı bir köyümüz var. Yavaş yavaş gelelim. Evet, e, bu arada Gündoğan Köyü'nden bizim bu evimizden karşıda dağları, ormanları ve Sarıköy'ü de görebiliyorsunuz. Kısaca bizler de burayı gösterelim mi? Hemen gösterelim. E, şunu da belirtmek istiyorum. Bu evin aslında demirleri ikinci kat için hazırlanmış. Buraya iki katlı evde yapabilirsiniz. Temeli sağlam. Sadece ufak tefek tadilatlar yapacaksınız. Arkamda zaten Sarıköy Ovası var. Sarıköy köyümüz var. Bir yandan çam ormanları var. Mis gibi doğası var. E, karşıda dağlar var. Birçok köylerimiz var oralarda. Zaten köyün üst kısmında olduğu için komşularımızın evleri de bu şekilde.
Evet, hem meyve ağaçları, zeytinlikler var hem de arsası çok büyük bir yerdeyiz. Buraya bir kat daha yapabilirsiniz. Dileyen bir kat çıkar, dileyen de çatı katı yapabilir. Çünkü çok güzel bir havası var. Onu da belirtmek istiyorum. Gönen merkeze en yakın köylerden bir tanesi. Arkamdaki manzarayı da görüyorsunuz. Evet, üst katımız da bu şekilde. Durdurdun mu? Ee, bir dönüm sekiz yüz metrekareden oluşan arsamızın içerisindeki e, köyümüzün ilk önce ikinci katına yapabileceğiniz bir yerimizi gösterdik. Bu şekilde merdivenimiz var. Aslında evimiz güzel. Öyle çok bakılmadığı için, çok yaşam şu anda olmadığı için birazcık böyle eskimiş gözükse de değerlendirebilirsiniz. Onu da belirteyim. Hemen bizim oturulabilir evimizin alt kısmında da gösterelim. Aslında burada bir odamız varmış daha önce. Burası yıkılmış. Zaten sınırlar çalıların olduğu yer. Onu belirtelim. Burada da iki artı birden oluşan bir eski evimiz var. Evimizin içerisi eski ama tavanları ahşaptan, odalar iki tane, bir de mutfak. Eskiden çok vardı köylerde. Anne baba burada yaşardı. Yeni gelin alınca çocuklar buraya geçerlerdi. İşte öyle bir köy evindeyiz. İçinde gösterelim mi? Tamam. Böyle bizim iki tane odadan oluşan, şöyle gösterelim. Tadilat projeli evimiz e, bu şekilde. Burası eski olan kısım. Burada da bir odamız var. Ahşaplar tamam. Burada da bir mutfağımız var. Ne yapılabilir? Bunun çatısı komple kaldırılır, yenilenir. Misafir yeri de yapılabilir. Betonları da hali hazırda durabilir. O da bir avantaj bu arada. Yine aynı zamanda arsamız çok büyük olduğu için ben baktım sizler için kuyumuz da var. Suda şey kuyuda suyumuz da mevcut bu arada. Onu da söyleyeyim. Kuyunuz da hazır. Bir tek motor bağlamanız yeterli. Bu kısım da dam kısımları. Yine e, bu taraf yola cephe kısım bizim. Onu da belirteyim. Giriş kapımız burada. Bu iki kısım da damdan oluşuyor. Burada hayvancılık yapabilirsiniz. Tavuk bakabilirsiniz. Yine e, keyfe keder kuş bakabilirsiniz. Kaz bakabilirsiniz. Onu da belirteyim. Evet, kapı girişimiz burada. Aracınızla buradan girebilirsiniz. Üstü kapalı. Çünkü dışarıdan da zaten drone görüntülerinde de sizlerle paylaşıyor olacağım. Evet, iki tane de üç tane de damınız var. Hayvancılık için ya da büyük arsası olsun, ben evimi nasıl olsa tadilat projesiyle yaparım diyorsanız muhteşem bir yerdeyiz. Gönen'e en yakın köylerden bir tanesindeyiz. Fiyatımızı açıklama kısmında sizlerle paylaşıyor olacağım. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.